Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber zehirli jelibon oynuyoruz. Bir dakika. Evet, bakın jelibonlar burada. Efendimiz.
Ama şimdi şaka yapma. İlk önce sen mi ben mi?
Yeni bir konuğumuz var. Vera. Evet.
Ben mi kapatacağım gözümü?
Hayır. Evet arkadaşlara neler söylüyorsun?
Saçımı yaladığımı söylüyor.
Ya hadi bir şey de arkadaşlara bu.
Bugün Zehirli Jelibon oynuyoruz. İlk önce kim olacak?
Konuş artık. İlk önce ben seçeceğim. Dön arkana. Arkada abone olun he.
Evet, bu arada abone olur. Seçtin mi?
He he, seçtim.
Aynen aynen, biz kötüyüz aynen.
Hadi seç. Sakın yalama.
İnşallah bunu seçmemiştir. Amin. Bu.
Tamam, seçtin mi?
Evet.
Evet, başlıyorum.
Zehirli değil. Ay güvenlisin.
Güvenli, hadi seç.
Lan
Bir dakika.
telefon düşüyor arkadaşlar.
Hadi. Sen yeme, sen oraya koy. Güvenli.
Niye?
Senin dişin şey ya.
Yo, yiyebilirim. Şu tarafla yiyorum ya.
He tamam. He tamam, o zaman yiyebilirsin. Vera'nın dişleri şeydi. Güvenli.
Evet.
Hmm.
Güvenlisin.
<laughs> Vera, ben var ya toprağı 3-0 yendim bu oyunda.
Hı?
Bilmiyorum. Hadi ye.
Hı.
Tamam, güvenli.
Ben buraya koyacağım. Güven.
Buradaydı. Güvenli mi zehirli mi?
Güvende.
Hı. Hayır, seç. Zehirliydi.
Ama sen bunu mu seçtin?
Hı hı. Evet.
Videodan bakarım bak.
Ya vallahi seçtim. Evet, ikinci turumuza geçiyoruz. Aa. Evet, şimdi bu sefer ilk tur Vera seçiyor.
Evet.
Döndüm arkama. Like atıp abone olun he. O kadar para harcıyoruz siz sizin için.
Evet ya. O kadar da para harcadık.
Evet hadi.
Seçtim.
Bakma.
Bu arada abone olun. Çünkü bu videoyu paylaşacağız.
Allah Allah.
Seçtim mi?
İnşallah bulamaz bunu ya.
Bu yalama.
Hayır, yalamıyorum. Seçtim.
Hepsini yalamadın değil mi?
Yok be.
Bir dokunayım.
Tamam hadi seç artık.
Hii, yalamış galiba.
Evet birkaç tane yaladım. Hadi hadi seç artık.
Ben de yalayacağım o zaman.
Tamam ne bağırıyorum, ben de yalayacağım o zaman. Hangisini seçtin?
Söylemem şimdi.
Ya hayır söylemen lazım. Zehirli mi güvenli mi?
Bunu seçtim.
Tamam güvenli. Al. Tamam ben de. Ya bak sen bunu çok seçtin, bu değil.
Güvendesin.
Diyordum ki. Hadi.
Güvenli mi?
Hı hı.
Gördün mü?
Çok gerici bu oyun ya.
Bu.
Güvenli mi zehirli mi? Şunu aldım.
Z güvenli.
Ha güvenli.
Z güvenli.
Ne? Güvenli.
Bunu yaladın mı?
Bilmiyorum. Ya hadi bunu aldım ben. Güvenli mi zehirli mi?
Güvenli.
Hatta ben de yemeyeceğim. Burada dursun ya.
Hayır, sen ye, benim düşün.
Ya yok ben de yemeyeceğim.
Tamam ya.
<coughs> Çok yaşa yok mu ya?
Çok yaşa.
Tamam hadi seç.
Tık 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 tık.
Güvenli.
1, 2, 3, 4.
Bu. Buradan aldım.
Güvende. İki tane mi aldın?
Hayır bir tane aldım. Önceki turu aldım.
İki tane alalım.
Hayır ne alaka hadi. Güvenli.
Bu sanki bunun görüntüsü birazcık benim aldım.
Bunu aldım.
Güvendesin abicim.
Hadi. Hangisini seçtin? Tamam.
Güvende mi?
Zehirliydi. 2-0. Evet 2-0 yeniyorum.
Ama arkadaşlar bana ne? Bakmak istiyorum videoya.
Veren.
<laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar.
Oha hadi. Seçiyorum. Lan videonun devamındayız. Tövbe tövbe.
Bulut, ben başlattım videoyu.
Evet ya sen hiç mi YouTube takip etmiyorsun? Dön arkanı. Tamam bu sefer gerçekten yalamayacağım. Seçtim. Bir dakika bir dakika bir dakika bekle. Seçtim.
Gözünü kapat.
Biraz arkaya bakacağım ben ya. Like atın.
Seçtin mi?
Dur bir dakika.
Ya yalıyorsun ya.
Hı-hı.
Bak şöyle vıcık vıcık sesler geliyor. Yalıyorsun ya. Tamam lan, video bitince izleyeceğim diyor. Bakalım yalayacağım mı?
Ben de.
Tamam hadi. Seçtin mi?
Dur bir dakika.
Ya sen yalıyorsun. Vıcık vıcık sesler geliyor ya. Seçtin mi? Hadi.
Seçtim. Güvendesin. Yaladım bu arada.
Tamam hadi bana ne?
Sen ne yalamıştın? Güvenli mi?
Zehirliydi.
Ya Allah.
3-0.
Bu arada ben bunu yaladım.
Tamam, ben de onu seçtim.
Ben bunu yaladım.
Tamam bir şey olmaz, ben kazandım. 3-0. Hepinizi seviyorum. Bye. Like atın he bu arada.